Lan bir de yiğitlik yapıyor ya. Şuna bakar mısın baba? Taşıyoruz işte oğlum. Ne taşıyorsun oğlum? Parmak kadar boyun var altında kalacak. Sami amca senin bu oğlum benimle çok uğraşıyor ya. Bak nasıl gülüyor sarışın sarışın <gülüyor> görüyor musun? Bitti mi? Bitti bitti son parti bunlar. Bitmiş. Baba Yapacak bir şey var mı? Biz çıkıyoruz. Yok. Eve mi? Gidin be. Siz ben de gelirim birazdan. Yok ya. Valilere gideceğim ben. Biraz kalacağım orada. Zaten erken geleceğim yani. Yarın toplantı falan var şirkette. O yüzden merak etme. İyi akşamlar. Eyvallah sen ben. Güle güle. Eyvallah genç. Arıyor herif. Kim? Alo. Beni arıyormuşsun sürekli. Ha, sabahtan beri on kere mesaj bıraktım sekreterine. Derdin ne? Söyle bakalım. Bir derdim yok Allah şükür. Hasarını ödeyecektik. Bak sen. Ne sandın? Senin gibi bir adamı boşlu mu kalacaktık? Para hazır. Neredesin diye aradım sabahtan beri. İyi. Tamam, şimdi getir o zaman. İyi. Neredesin sen? Ha? ha? Biliyorum tabii. Tamam. Tamam, birazdan oradayım. Hayırdır, ne diyor dallama? Şimdi getir diyor. Sen al evin anahtarını eve geç, ben verip geleyim iki dakika. Yürü, beraber gidiyoruz. Oğlum, akşam akşam sakatlık çıkartma şimdi ya. Lan oğlum, bin arabaya. Ben arabada dururum, inmem bile aşağıya. Bu saatte evde tek başıma oturup ne yapacağım? Hadi yürü, beraber git gelelim. bekle ben hemen geliyorum Kardo. Acele et. Tamam oğlum. Herifle oturup kadeh tokuşturacak değil mi? Hemen geleceğiz. <laughs> Merhaba yine. Hoş geldin. Ee, Sümer Tezkan. Bir saniye. Beni bekliyor olacaktı. Ali Bey miydi? Aa, ben Deniz. Buyurun abi. N'olmuyorsan odaya. Selamünaleyküm. Daha sakin bir yere geçelim istersen. Beylerin yanında ayıp olmasın şimdi. Nasıl senin arkanda arkadaşın varsa... ...e bunlar da benim arkadaşlarım. Bir dakika, bir dakika. Şimdi bu gösterinin altında ne var? Anlayamadım. Buyur. Sen buyur. Bu işin arkasında ne var diyor. Al şu parayı da ben kaçayım. Buraya hariçten gazel dinlenme gelmedim. Al. Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? He? Neyin peşindesiniz? Ne diyorsun lan sen? Evli kadının peşine düştün diye canını zor kurtaran sensin. Hala ne konuşuyorsun? kadın beni hala arıyor. Çete misiniz lan siz? Böyle böyle adam mı avlıyorsunuz? Ne diyorsun lan sen? Ne çetesi, ne ağlaması, ne diyorsun tamam, sen? Tamam, tamam sakin. Bir dakika ya. Al, bak bakalım evli kadının bana attığı mesajlara. Bak. Ben de seni görmeyi çok istiyorum. Ne zaman dönüyorsun? Evi ayarladım. Cumartesi buluşabiliriz. Bak arama kaydına da bak. Bak bugün de aradı. Bak da öğren kim kimin peşindeymiş. Allah onun da belasını versin. Şşş. Yavaş. Burası senin geldiğin yerlere benzemez. Tamam mı? Burada hareketlerine dikkat edeceksin. Etmezsem ne olur? Bana bak. Söyle o boynuzlu arkadaşına... ...millete saldırmadan önce karısına sahip çıksın. Sen kime bonuslu diyorsun lan? Rutin tozuk. Senin dilin kesik. Bırak lan! Bırak lan! Gel de gel gene lan. Bırak lan! Gel de bırak. Tamam? Yok bir şey. Hiçbir problem yok. Özür dileriz lütfen. Kimse e, huzurunu bozmasın. Özür dileriz. Kimsiniz lan siz? Ne birisi teker tekerler yakalıydı. Adam mısınız var siz? Hepinizi tekrar tekrar alın. Ölümden adam, adam mı mı bana lan. mıyım lan? Var mı lan öyle milletin başına dert olmak? Ha? Asıl amacınız mı? Onu sen bana. Asıl amacınız ne lan siz? <laughs> Senden pahalı lan. Aa! kaçırdım. Yeter Sümer, yeter. Kalk lan ya. Kalk! Ben daha görmedim şu dünyanın kaç bucak olduğunu. Kalk! Buyurun. Merhaba genç, ee, ben bir arkadaşa baktım da, Sümer Bey diye birisiyle görüşecekti. Bilmiyorum. Eyvallah. Ne yapıyorsun sen? yapma. Tamam yapma. Lütfen yalvarırım yapma. Ulan Sümer. Yapma. Ulan Sümer. Yapma. Ya. Kardeşim, yapma. Bra! Yapma. Così. Bra! Così. Yapma. Bra. Yapma. Yapma, hör durch sich. Bak koçum. Bak bu iki oluyor. Sen yat kalk lan benim kardeşime dua et. Yat kalk benim kardeşime dua et. <laughs> bak bakayım <yana>. ben. Ali. <laughs> Aslan kardeşim ya. Ya. <laughs> Yeah, get off <laughs> <laughs>